Erkek kedi kokusunu salar mı? Bilmediğimden soruyorum. Erkek kedinin spermleri etrafa gelir mi? Koku salıyorlar. Şöyle mesela şu odaya, şu bulunduğum odaya bir dişi ve erkek kediyi bıraksam o dişi kedi gelecek arkamdaki yatağın altına girecek korkudan. Ve oraya ister istemez kokusu kalıyor yani. O dişi kedinin kokusu oraya siniyor. Aynı parfüm kokusu gibi düşünün. Onun gibi bir koku oraya siniyor. Ve erkek kedi o dişi kedi gittikten sonra, yani diyelim çiftleştiler gitti. Oraya gidip o kokuyu arıyor ve ağlıyor arkadaşlar. Bu şu demek, kokuyu bırakmasa da kendinde olan koku orada kalıyor. Ha, erkek kedi de koku bırakıyor. Ben şu an onu çok çekiyorum. Ne yapıyorsun dersin diyorsanız bana ne yapıyorsun? Evde dişi kedim olduğu halde koku bırakıyor. O kokuyu diğer dişi kedi alıyor. Bakıyorum ki dişi kedinin bir yeri koklanıyor. Onu takip ediyorum. Gidip orayı temizliyorum. Sirkeyle. Sirke daha keskin olduğu için sirkeyle orayı temizliyorum.